Tasavvuf konusu hakkında birçok insan konuşuyor. Bu konuya İslam ve Müslümanlar nasıl bakması gerekir hakkında bir nasihatte bulunmak istiyorum. Bu tasavvuf denen şey bugünlere kadar nasıl gelmiştir konusu hakkında bazı kimseler dediler ki tasavvuf Nebi Aleyhisselatü Vesselam zamanında bile vardı. Nasıl vardı? Nebi Ebubekir Sıddık'a öğretti sadece ve kendisi vefat ettikten sonra Ebubekir Sıddık her bir sahabiye bunları öğretti diyorlar. Bu birçok açıdan yanlıştır. Neden yanlıştır? Bu hem peygambere iftiradır, hem Allah'ın kitabına iftiradır, hem sahabilere iftiradır. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı şeyleri gizlediğini, davet ve irşattan bazı bölümlerin gizlendiğini söylüyor, söylemiş olursunuz. Hatta sizler, yani bu fikri savunanlar demişlerdir ki tasavvuf dinin özüdür. Eğer tasavvuf dinin özü ise Nebi Aleyhisselatü Vesselam dinin özünü niye sadece Ebu Bekir'e öğretti? Dinin özü olan tevbe, dinin özü olan takva, zikrullah, tevhid, akide, bunlar dinin özüdür. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunu ashabın her birine öğretmiştir. Hiçbirinden gizlememiştir. Neden bunu gizledi o zaman? Eğer bu dinin özü ise bu vahiy ile sabit olması lazım. Acaba Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vahiy ile sabit olan şeyleri ashabın bir kısmına öğretti de bir kısmına öğretmedi mi? Bunlar asla caiz olan şeyler değildir. Ali radıyallahu anh'a birisi geldi ve şu soruyu sordu. Dedi ki ey Ali, Allah'ın kitabında olmayan bir vahiy sizin yanınızda var mıdır? Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kitabındaki bütün vahiyi bize öğretti. Peki onun dışında size öğretmiş olduğu başka bir vahiy var mıdır? Ali dedi ki hayır, böyle bir şey yoktur. Sadece Müslümana Allah'ın vermiş olduğu bakış açısı ve şu elimde yazanları dışında başka bir şey yoktur. O elinde yazan şeyler de peygamberden öğrenmiş olduğu işte esirlerin kurtarılması, diyetlerle alakalı hükümler, işte Müslümana karşı kafirin e, işte kısas yapılmayacağıyla alakalı. Yine Ebu Tufeyl anlatıyor. Ali radıyallahu anh diyor soruldu. Denildi ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam size özel bir şey öğretti mi? Nebi Aleyhisselam'dan size özel bir şey kaldı mı? Hatta Müslim'in rivayetinde Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın kimseye vermediği bir sırrı size hiç verdi mi? Hani deniliyor ya bu ekolden gelen tasavvuf. İşte gizli ilim vardır, bir batını ilim vardır, bir de zahiri ilim vardır vesaire işte. Bu tasavvuf peygamberin batini ve gizli ilimle ashabına öğretmiş, bu şekilde gelmiştir bize. Peygamberin damadı, Peygamberin, peygambere ilk iman edenlerden Ali radıyallahu anh diyor ki böyle bir şey yoktur diyor. Ve ona bu soru sorulduğunda peygamberin diğer ashabına öğretmediği de size öğretmiş olduğu bir şey var mıdır dediği zaman Ali radıyallahu anh dedi ki insanların tamamına vermediği özel bir şeyi Peygamber aleyhisselatü vesselam bize vermemiştir dedi. İnsanlara ne vermişse bize de onu vermiştir dedi.
Ve şu kılıcımın kabzasında olan kağıt dışında da başka bir şey yoktur. Kabzadan bir şey çıkarttı. İşte orada Allah'tan başkasına kurban kesen, yol gösteren levhaları çalan, ebeveynine işte itaatsizlik yapan, isyan eden, lanet edenlere, bir de bidatçileri kendi içerisinde barındıranlara lanet edilmesiyle ilgili bazı hükümler var. Peygamberden öğrenmiş olup. Bunlar da Nebi Aleyhisselam herkese öğretiyordu. Bu rivayetlerle alakalı Kadı İyaz diyor ki rahimullah, Allah Resulü irşat ve tebliğ konusunda hiçbir kavmi diğer kavme karşı ayrıcalık göstermemiştir. Yani her insana irşat ve tebliğ konusunda peygamber eşit davranmıştır. Ebu Bekir'e ne öğrettiyse Muaz'ına da onu öğretti. Bir de eğer şayet bu böyle olmuş olsaydı, Ebu Bekir Sıddık diğer sahabilere de böyle öğretmiş olsaydı bununla ilgili yüzlerce ve binlerce bize rivayet gelmesi gerekmez miydi? İbn Abbas'la alakalı da bunu söylüyorlar. İbn Abbas'a bir gün birisi geldi dedi ki bazı insanlar bize gelip şöyle haber ediyorlar. Dediler ki Allah Resulü insanlara açık etmediği bazı bilgileri size açık etmiştir. Yani bazı insanlara öğretmediği şeyi size öğretmiştir. Dediği zaman İbn Abbas dedi ki sen Allah'ın peygamberine şunu dediğini işitmedin mi? Ya eyyuhar Resul belliğ ma unzile ileyhi min rabbik. Ey Resul, Rabbinden sana gelen her şeyi onlara, insanlara anlat. Fe illem tef'alu fema bellagte risalete. Eğer sen bunu yapmazsan risalet görevini yerine getirmemiş olursun. Siz şimdi nasıl dersiniz ki peygamber bazı şeyleri şunlara özel öğretti de bunları öğretmedi? Nasıl bunu diyebilirsiniz? Bu asla doğru ve caiz olan bir şey değildir. Peygamber Rabbinden gelen her şeyi insanlara öğretmiştir. Ve Ayşe annemiz diyor ki kim sana bir, bir sahabiye bunu, kim sana Muhammed Allah'tan kendisine indirilmiş olan bir şeyi gizlemiştir, herkese anlatmamıştır diyorsa o apaçık yalancıdır diyor. Allah'tan gelen her şeyi ashabına öğretmiştir Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. O yüzden böyle bir bakış açısı asla doğru değildir. Saptırmadır. Ve böyle bir Müslüman inancı da doğru bir inanç değildir. Peki bundan kastedilen şey, yani tasavvuftan kastedilen şey takvadır, zühdür, işte ahlaktır, nefsi terbiyedir. Bunlar zaten Kur'an'da, sünnette olan şeylerdir. Allah Azze ve Celle "Kad aflaha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha." Kim nefsini temizlemişse kurtuluşa ermiştir. Kim de nefsini günahlara gömmüşse o da helak olmuştur derken elbette ki nefsi terbiye vardır. Allah Azze ve Celle uiddet lil muttakin diyor. O cennetlerle alakalı muttakilere hazırlanmıştır diyor. Allah'tan sakınanlara hazırlanmıştır. Nasıl olur da bunu inkar ederiz? Elbette ki takva vardır. Ömer radıyallahu anh gelip Ebu Zer'e sordu takvayı. Dedi ki ya Ebu Zer, takva nedir? O dedi ki ya emirel müminin, sen deve dikenlerinin şöyle koca koca olmuş olduğu yolda hiç yalın ayak yürüdün mü? Evet dedi. Nasıl yürüyorsun? Dikkat ediyordun değil mi? Her attığın adıma dikkat ediyorsun. Çünkü ayak çıplak, dikenler büyüktür, sivridir. Aynen dinde takvalı olmak budur. Ve tasavvuftan kasıt zühdse bu dinde vardır elbette. Nebi Aleyhisselatü Vesselam zühdü anlatırken ne dedi? O Allah'ın mülkünde olana insanın kendi elinde olduğundan daha çok güvenmesidir. İtimat etmesidir. Yani Allah'ın rezzak olduğuna kendi elindeki rızıkından daha çok güvenmesidir. Ve ahiretin evlatları vardır dedi Nebi Aleyhisselam. Ve dünyanın evlatları vardır. Siz ahiretin evlatı olun dedi.
Evet, zühd elbette ki vardır. Nefs terbiye vardır. Zikrullah vardır. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallahu vecilet kulubuhum. O müminler öyle kimselerdir ki onların yanında Allah anıldığı zaman kalpleri titrer buyuruyor. Kalpleri ürperer buyuruyor. Ve izâ tuliyet aleyhim âyetuhu zâdetuhum îmâna. Onların yanında Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artar buyuruyor. Elbette ki bunlar vardır. Kalp temizliği vardır, kalbin cilalanması vardır, kalbin kötüsü ve bunlar elbette ki dinin özüdür. Bakın, dinin özü olunca Kur'an ve sünnetten nasıl ayetler çıkıyor değil mi? Zühd, takva, ahlak, işte muttaki olmak, zikrullah. Bakın nasıl çıkıyor. E buysa mesele, e bu doğrudur ama tasavvuftan kasıt şuysa bu batıldır ve Kur'an ve sünnet bunu inkar etmiştir. Mesela El Ahlakul Mebtuliye isminde bugün tasavvufçuların da çok okumuş olduğu bir kitap var. Orada diyor ki bir şeyh, işte oradaki şeyh anlatıyor. Kendisine birisi gelip soru soruyor. Diyor ki Cebrail gelene kadar diyor sabret. Ne demek bu? Cebrail bunun cevabını bana verinceye kadar sabrediyor adam. Yani kendisine Cebrail'in vahiy geldiğini iddia ediyor. Hatta diyor ki veli kullar insanlardan öğrenmek için direkt Ruhul Kudüs'ten öğrenirler diyor. Yani Cebrail'den öğrenirler. Yani Allah'tan vahiy alırlar diyor. Hatta İbn Arabi kendi kaleme almış olduğu kitabında aynen şunları söylüyor. Diyor ki İsra ve Miraç'a çıktığını, peygamber gibi İsra ve Miraç'a çıktığını, orada cenneti ve cehennemi gördüğünü, hatta bundan önce Allah'ın melekler tarafından kalbini yıkadığını söylüyor. Bunlar Kur'an ve sünnette kabul edilecek şeyler midir? Sonra mesela batini imamların olduğunu, kendisi bizzat batini imamlar vardır. Hatta o imamların imam olmasının şartı masum olmalarıdır. Bu Şia'nın itikadıdır. Peygamberlerden başka masum da yoktur. Bunlar veli kulları masum yapmışlardır. Kur'an-ı Kerim peygamberler dışında kimseyi masum görmezken bunlar velileri masum görüyorlar. Hatta veli olma şartı görüyorlar. Hatta Risale, Risale-i Kutsiye'de bakın. Diyor ki denizler mürekkep olsa, İbn Arabi diyor bunu Risale-i Kutsiye'de. Denizler mürekkep olsa, ağaçlar da kalem olsa, ormanlar bu yazmış olduğum Risale-i Kutsiye'nin bir benzerini yapamazlar diyor. Bu kimin vasfıdır Kur'an-ı Kerim'de? Kur'an'ın vasfıdır. Allah Azze ve Celle kitabı için bunu söylüyor. Denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa bunun benzerini yapamazlar. Ama bu Risale-i Kutsiye için bunu söylüyor. E bu Kur'an ve sünnetten çıkmış olan hakikatler midir? Sonra mesela Menzil'in bastırmış olduğu bir kitap var. El Minah isminde. Menzil tarikatının bastırmış olduğu kitap. Resmi şu anda belki bulursunuz yani. Birçok kendi kitaplarında. O da diyor ki ihlastan bahsediyor. İhlasın çeşitlerinden diyor ki tam ihlas, tam ihlas şudur ki şeyhinin söz, fiil ve hali açık hükümlere muhalif olsa da olmasa da şeyhin muradına uygun insanın hareket etmesi gerekir. Bu tam ihlastır diyor. Subhanallah ve bihamdih. Euzu billah. Şimdi bu nasıl bir, bunu Kur'an ve sünnete götürün, peygambere götürün. Bu nasıl bir inançtır? Şeyhinin diyor söz, amelleri, fiilleri apaçık hükümlere muhalif dahi olsa şeyhin senden ne istiyorsa onu yapacaksın diyor. Hatta aynı kitabın devamında diyor ki birisi birbirine soru soruyor. Diyor ki şeyhin sana dese ki namazı terk edeceksin, ne yaparsın? Diyor ki kerih görsen bile, çirkin görsen bile diyor terk ederim diyor namazı. Diğer bir alim de diyor ki yanındaki güya alime bak, kitapta da öyle zikrediliyor. Yanındaki alim dedi ki ben seve seve bunu terk ederim.
Bunların alimlerinin itikadı buysa bu kitaplardan çıkacak olan sonuç nasıl iyi olabilir? İşte benim şeyhime, benim tarikatıma, benim yoluma uyanlar, bana el verenler, bu tarikattan olanlar, bilmem ne tarikatının bilmem ne kolundan olanlar ateşe girmeyecekler, cehenneme girmeyecekler. Peygamber aleyhissalatü vesselam kendi kızına ölmeden önce ey Fatıma, ey kızım, Allah'a karşı nefsini satın al buyurdu. Ben seni kurtaramam buyurdu. Bir gün Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Dedi ki bir gün ağlıyordum. Peygamber içeri girdi, benim ağladığımı gördü. Dedi ki ey Ayşe, niçin ağlıyorsun? Dedim ki ya Resulallah, aklıma cehennem geldi, ondan dolayı ağlıyorum. Ve dedim ki peygambere, ya Resulallah dedim, sizler dedim, siz peygamberler kıyamet gününde, mahşer gününde kendi ehlinizi hatırlayacak mısınız? Kendi ehlinizi hatırlayacak mısınız? Nebi Aleyhisselatü Vesselam dedi ki üç yerde hiç kimse hiç kimseyi hatırlamaz dedi. Üç yerde kimse kimseyi hatırlamaz. Bir, mizanın kurulduğu, terazi hafif mi gelecek, ağır mı gelecek belli olmadan, yani mizanda hesaplar tartılırken kimse kimseyi düşünmez. İki, amel defterleri dağıtılıp kişinin he umukravu kitabi, al kitabımı oku deyinceye kadar, yani sağdan mı alacağım soldan mı alacağım amel defterini bil, bilmeyinceye kadar kişi kendi ehlini kimseyi düşünmez. Üç, Allah Azze ve Celle cehennemin üzerine sıratı koymuştur. O sıratta ise kamçılar ve şiddetli dikenler vardır. Allah dilediği mahlukatı o kamçılarla alır, ateşine atar. İşte insan acaba o kamçılardan kurtulup da cennete girebileceğim mi, giremeyeceğim mi? Bu daha kesin belli olmadan hiç kimseyi düşünemez buyurdu. Yani sıratta, mahşer, mizanda bir de amel defterleri dağıtılırken kimse kimseyi düşünemez. O gün anne anneden, anne babadan kaçacak, baba çocuklarından kaçacak, kardeş kardeşten kaçacak. Allah Azze ve Celle ayetle bu sabittir. Ama bu, bu ne diyorlar? İşte şeyhi onu alacak, cübbesinin altına koyacak, koruyacak da götürecek. Bir kutu olacak, o kutunun içerisine alacak, atacak. Hatta cehennemlik olanlara cehenneme girecek şeyh onları tek tek alacak, ona ateş dokunmayacak, alacak onları cennete götürecek. Bu inanç Kur'an ve sünnetin inancı mıdır Allah için yani? Biz Kur'an ve sünnete tabi olmakla emrolunmadık mı? Zühd elbette ki Kur'an'da vardır, takva vardır, zikrullah vardır, nefsi terbiye tezkiye vardır. Onların yolları vardır ama Kur'an ve sünnetin öğrettiği şekilde vardır. Şu kitapların anlattığı şeylere bakar mısınız? Bu Müslümanın kitabına uygun olmayan şu yazılar. Bana yazdırıldı diyor. Ben rüyamda peygamberi gördüm. Peygamber bana şu babı yazdırdı diyor. Subhanallah. Ya bunlar vahiydir diyor yani. Yok işte şeyhimiz onu kastetmedi işte filan. Ya kastetmedi kastetmedi başka bir şey. Ama bu yazılanlarla siz insanları nereye kadar götüreceksiniz? Allah Azze ve Celle وَاتَّقُوا يَوْمًا, öyle bir günden sakının ki لَا تَجْرِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا, hiçbir nefsin başka bir nefse karşı bir şey ödeyemeyeceği o günden sakının diyor. Diyor ki şeyh alacak kendi tarikatı binlerce belki milyonlarca insanı kurtaracak, öyle mi? Böyle bir inanç doğru olabilir mi?
Asla doğru değildir. Tasavvuf, zühdse, ahlaksa Ebu Zer radıyallahu anh. Ebu Bekir Sıddık, Peygamber Aleyhisselam nasıl öğrettiyse onlara onlardır. Ama bu şeylerin ortaya koyulmuş olduğu şeyler doğru değildir. Nebi Aleyhisselam ne buyurdu? Ümmetimin ruhbanlığı cihattır buyurdu. Yani zalimlere karşı, müşriklere karşı, tağutlara karşı kalkarsın. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ashabını böyle eğitti. Zulme, zalime, haksızlığa karşı dimdik olacaksınız. E biz de böyle olalım. Ondan sonra başa gelecek olan şeylere sabredelim. İşte zühd budur. İşte takva budur. Rabbinin emirlerine tam bir şekilde boyun eğmektir. Ama Rabbin sana diyecek ki müşriklerle beraber olma. Rabbin sana diyecek ki Allah'ın hükümlerini değiştirenlerle beraber olma. Onları destekleme. Rabbin sana diyecek ki benim dostlarımı dost kılacaksın. Allah düşmanlarını değil diyecek. Ama sen onları... Bu, bunlar nasıl takva olabilir ki? Allah'ın apaçık hükümlerine muhalefet edenler takva ehli olabilirler mi? Muttaki olabilirler mi? Zühd ehli olabilirler mi? Mesela üç lokma fazla yedim. İşte üç odalı evde oturdum, beş odalı evde oturdum. Değil, vallahi değil. Ne demek ümmetimin ruhbanlığı cihattır? Yani zalimlere karşı, müşriklere karşı kıyam ilan edeceksiniz. Mazlumun yanında yer alacaksınız. İşte o zaman başa gelecek zaten şeyler zühdür, takvadır, zikrullah'tır. Ancak onunla kurtulursun. Allah Azze ve Celle bizleri kardeşler gerçek manada kitabını anlayıp ona uygun bir şekilde hareket eden kullarından kılsın. Takvayı, zikri, ahlakı, nefsi terbiye ve tezkiyeyi, kalbin cilasını fehmeden ve ona uygun ibadetlerle, itikatla hayatını sürdüren kullarından kılsın. Vallahu galibun ala emrih velakinne ekseran nasi la ya'lemun velhamdülillahi rabbil alemin.